İkincisi ne var? Emeklilikte yaşa takılanlar var. Herkes artık bu iş olmaz. Bu gündemden kalktı. Bunun maliyeti çok yüksek. Bütçe bunun altından kalkamaz derken ben ve arkadaşlarım Büyük Birlik Partisi ne dedik? Hayır, bu çıkmalı, bu bir hak mücadelesi. Üstelik bu bize CHP'nin, daha doğrusu millete CHP'nin bir zulmüydü. Dolayısıyla da bunun ortadan kalkması lazım dedik ve inşallah yılbaşı gelmeden inşallah teklif meclise gelecek. Daha sonra da yasalaşacak ve emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimiz yeni bir yaşa takılmadan emeklilik hakkı kazanacaklar. Evet. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun. Gençlerimiz var oldukça biz de ümit var olmaya devam edeceğiz. Onun için gençlerimizle, Alperen ocaklarımızla, Alperenlerimizle, kadını, kızıyla, erkeğiyle, bütün gençlerimizle gurur duyuyorum. Sağ olsunlar.